Ve ülkemize inşallah diyorum. Ya Allah Bismillah.
Mersin Valiliği Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi ülke genelinde pilot il seçilen diğer dokuz ille eş zamanlı olarak hizmete girdi. on ilde hayata geçirilen projenin açılışı Ankara'daki merkezin açılışında bulunan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin tarafından video konferans yöntemiyle yapılırken açılış kurdelası Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu tarafından kesildi.
Ve ülkemize inşallah diyorum. Ya Allah Bismillah.
Açılışın ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, ailenin toplumun en değerli ve en önemli kurumu olduğuna dikkati çekerek şiddet önleme ve izleme merkezlerinde sevgiyi egemen kılmak ve şiddetin yerine sevgiyi çoğaltmak adına çalışmalar yürütüleceğini belirtti.
Aile temelli güçlü bir toplum olarak ulaşmamızın özünde sevgi temelinde bir aile kurumunun olması, şiddetin her düzeyde, her düzlemde ve her alanda olmaması gerekiyor.
Geleceğe aile temelli güçlü bir toplum olarak ulaşmanın özünde sevgi çerçevesinde bir bağ kurulu olmasının gerekli olduğunu anlatan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, şiddetin her düzeyde, her düzlemde ve her alanda olmaması gerektiğinin de altını çizerek şiddeti sadece kadına ve çocuğa endeksli düşünmemekle birlikte şiddetin her türlüsüne ve her boyutuna karşı çıkmamız gerekiyor diye konuştu.
Bunu sadece kadına ve çocuğa karşı genel anlamda düşünmekle birlikte şiddetin her türlüsüne, her boyutuna, her kişisine karşı şiddetle karşı çıkmamız gerekiyor.